Olarak bir nebze de benim emeğim geçti. Şu manzarayı gördükten sonra anamın sütü gibi hepinize helal ediyorum hakkımı. Bizim yalnızca üyemizi çağırmadık. Başkanım da, Şevket Başkanım da zaten zikretti. Biz geleceğin kuyumcularını, geleceğin yönetim kurullarını, geleceğin oda başkanları şu anda aramızdalar. Gencecik pırıl pırıl insanlar. Biz onları da aramızda görmek istedik. Bakarsanız çoğunlukla kalfa ve çıraktan oluşuyor. Bundan da gurur duyuyorum. Değerli arkadaşlar, hiçbir meslekte böyle 15 santim arası olup da bir arada çoluğunun çocuğunun helal kazancını götüren hiçbir meslek yok. Yalnız bizde var. Kuyumcular dip dibe. Biz çünkü işte birlik burada, işte beraberlik burada, işte dostluk burada. Sizleri temsilen fuarlara gidiyorum. Civar illerdeki bölge fuarında, Samsun fuarında bir tanesi bir dakika başkanım dedi, bir ilim başkanı. Sizden ne kadar altın geldiyse hepsini rapor ettim, 916 milyar çıktı dedi. Burada esnafınıza teşekkür ediyorum dedi. Sanki göğsüm kabardı, sanki Türkiye'yi bana verdiler. Hepinizden Allah razı olsun. Değerli arkadaşlar, yalnız sizlerden bir istirhamım var. Şu dostluğumuzu, şu güzel topluyu, şu birlikteliğimizi, şu beraberliğimizi kesinlikle nefsani duygularımız için bozmayalım. Zaman zaman çarşıda
2026 yılına kadar yönetim kurulu üyeliği yapan Ömer Erdoğmuş'u buraya davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla. Ahinin el Doğru, sabırlı, dayanıklı ol, yalan söyleme.
Başkan şunu eklemeyi unuttum. Şunu eklemeyi unuttum.
Başkanım, çok saygıdeğer Çiftçi Malları Koruma Derneği Başkanım, çok değerli oda başkanlarım, Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanım, değerli başkanlar, değerli arkadaşlar, gündemi arz ediyorum. Bir, açılış ve yoklama yapıldı. Ticaret İl Müdürümüz tamam. Başkanlık divanı seçimi o da yapıldı. Üçüncü maddemiz saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunması. 4. Başkanlık divanı tutanakların imzalanma yetkisinin verilmesi. 5. Yönetim ve Yönetim Kurulu raporlarının okunması ve müzakeresi. 6. Bilanço gelir gider hesaplarının 2022, 23, 24, 25 yılına ait okunması ve müzakeresi. 7. Bilanço gelir gider hesaplarının kabulü ve reddi. 8. Yönetim ve Yönetim Kurulu'nun ayrı ayrı ifrası. 9. madde yaptınız arkadaşlar. Kaydediniz mi? 10. madde yeni dönem çalışma raporu bu program içerisinde yer alacak olan.